Merhaba arkadaşlar. Bugün 81 tuvalimizi teslim aldım. Bizlerin projesine destek veren Dokay Filo kiralama adına Salih Özen beyefendiye sonsuz teşekkür ederim. Vesile olan Ayla Çıtak ablama da teşekkür ediyorum. Bir önceki çalışmamızdan satışa sunamadığımız tablolarımız da burada. Bizlere çalışmalarımızda destek veren kıymetli derneklere, şahıslara sonsuz teşekkür ediyoruz. Bu çalışma sanat adına her daim sürsün. Bizlere bu gücü veren değerli sanatseverlere hürmet ve saygılarımla.